Eşyalarım hazır. Gene benim emektar çantayla yola çıkıyorum. Avila'ya bağlı ufak bir kasabaya, yani çok ufak bir kasaba olmasa da yine biraz gelişmiş, doğasıyla meşhur bir kasabaya gideceğim. Orada İsmail'le beraber 2 gün geçireceğim. Hafta sonu için oraya gidiyorum. Bakalım neler olacak. Erkenden yola çıkmam gerek. Şimdilik görüşmek üzere. Saat şu an 6 çeyreği de geçti. Şu an sokakta benden başka bir Allah'ın kulu bulunmamakta. Güvensizlik duygusu yok. Kuşlar çok güzel cıvıl cıvıl ötüyor. Yani aktarmalı bir şekilde metroya gideceğim. Sonra İsmail'le buluşacağım bakalım. Şimdilik görüşürüz. Şu an metroya indim. Turnikeler bu şekilde. Eski sistem. Ana. Benim kartın geçerliliği bitmiş ya. Şimdi metroda aktarma yaptım. Öteki metroya doğru gidiyorum. Gelen insanları falan gözlemliyorum böyle. Yine çoğunluğu partiden gelmiş. Böyle biraz zor yürüyorlar. Evet, şimdi metrodan çıktım. Estasyon Sur'a gideceğim. Şimdi vardım. Bu Estasyon Sur diye geçiyor burası da. Madrid'in diğer büyük otobüs terminallerinden bir tanesi. Ön tarafı bu şekilde. Şimdi içeri gireceğim. Böyle bir yer. Biraz daha terminal havası var yani şu an. Alsan'ın şeyleri açık, bezneleri burada. Böyle güzel büyük bir yer yapmışlar. 11-11 toplam 22 euroya mal olacakmış. Buradan takip ediyorsun nereden kalkacağını. Evet, yanımda gene ceketinden tanıyabileceğiniz <laughs> İsmail'le buluştuk. Biletleri de aldık. Yolculuğumuz yaklaşık 2 saat sürecek. Arenas'a gidiyoruz. Var mı son sözün?
İyi uykular.
<laughs> Hadi görüşürüz. Evet, gün ağardı. Saat de 8.30'u geçti. Otogardayız. 9'da hareket edeceğiz. Gideceğimiz yere 3 tane otobüs var. 9, 11, 16 dediniz, değil mi?
9, 11, 4, 16.
16. Günde 3 sefer. Aynı şekilde oradan da aynı saatler. Şimdi otobüse bindik. Saat şu an...
Bizim hayatımız otobüslerde geçti.
Ne zaman çeksem otobüsteyiz. <laughs> O sefer otobüsü dışarıdan çekmedim. Neyse, inerken çekerim. Normal bizim klasik otobüs ama
Bizim otobüs terminalinde çekersin. Çok güzel bir şey var. Bizim otobüs terminali millet şey yapıyor otobüs terminalinde. Doğum günü falan kutluyorlar. Böyle bar var bir tane.
<laughs> o tarz güzel, biraz şey duruyor, samimi duruyor. Burası böyle ufak ama yüksek gene yani, güzel. İki katlı değil, tek katlı. Bu Samar mıydı?
Samar.
Samar şirketinin otobüsleri. Vallahi.
Diyarbakır'da işletiyor.
Öz Hacıoğlu yine. Öz Diyarbakır.
Ez Diyarbakır. Has Diyarbakır.
Samar zaten bana bir şey gibi geldi. Yani garip bir Türk ismi gibi geldi. Tam bir şey yapamadım.
Samar.
Güzel gene ya. Senin için ev, benim için yeni bir gezi macerası.
Vallahi. Ama Arenas'ı beğeneceksin ya. Güzel bir yer.
Hadi, hadi inşallah ya. Evet, yola geç.
Şimdi burada boğa festivali olacak. Boğaları hazırlamışlar. Boğa yeri de var ya. Bura boğaların yuvaları. Öteki tarafa taşıyacaklar boğaları. Buradan. Bu kamyonla getirmişler. Kamyondaki her numarada boğalar var.
Akşam burada kıyım olacak, kıyım. Abi boğaya bak ya.
Bunların hepsini kesiyorlar mı lan sonra harbiden?
Vallahi abi benim bildiğim kadarıyla işte Matador ölmez, o ölecek.
Hı. Ha. Ahmet Çakar'ın bir fıkrası var, biliyor musun?
Bu akşam da Matador öldü be kardeşim.
<laughs> Direkt o geldi aklıma lan. Ahmet Çakar'ın meşhur fıkrası.
<laughs> Vallahi bu gece.
Ay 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 ay. Ortam böyle.
Ulan 20 euro verip girsek mi ya?
İnsanlar da böyle. Vallahi bilemedim. Vallahi çok pis kıyasım da geldi bir anda. Şimdi böyle ortamı falan görünce bir düşünelim.
Neyse bir öğreniriz aşağıda pankartlara bir daha bakayım da kaçta başlıyor falan.
Ve burada atların da gösterisi olacak. Atları da hazırlamışlar. Of, atlar felaket şey.
Evet, bunlar Kırgız atı.
Atlar da çok kaliteli ha. Vallahi. Güzel, şu an zaten vardık. Unuttum ben varınca açmayı. Yaklaşık 2 saat 10 dakika falan sürdü. 15 dakika falan sürdü yolculuk.
Aynen. Tam oluru o zaten. Buraya 2 saat 15 dakika sürer.
Burası böyle yazlık bir şey havası uyandırdı bende.
Moruk tam öyle.
Kasaba.
Yazın burası nüfusu 6000'den 12.000'e çıkıyor, tamam mı? Dağ falan da var.
Belli bir şey.
İşte millet hiking'e geliyor, gezmeye geliyor, tozmaya geliyor.
Yani tam böyle dediğin gibi sessiz sakin.
Bu sezondan sonra canlanacak işte. Tam böyle.
Sanki var ya şuradan denize gidecekler, girecekler gibi böyle bir hava var yani, aynen.
Aynen işte deniz yok. Nehir var böyle köydeki gibi. Nehire gidiyoruz.
Güzel, enteresan.
Dur bakayım maskem nerede benim ya?
Evet, şimdi markete gireceğiz. Turumuza başladık. Bugün rehberimiz İsmail Bey. İsmail Bey, ne düşünüyorsunuz? Öncelikle neredeyiz?
Efendim öncelikle fakirhanemize hoş geldiniz.
Evet.
Siz şu anda Kuzey 42 55, Doğu 68 42 boylamlarında
Ne? Ezberlemiş abi.
koordinat noktalarımız bunlar. Arenas de San Pedro'dasınız.
Aynen,
Nüfusu 6000 kişi. Katolik dinine inanıyorlar. İnsanlarımız çok huzur dolu bir yaşama mevcut sahip.
giriş buradan ama herhalde şehre.
Şehire giriş burası.
Arabalar yine lüks, lüks.
Arabalar lüks abi ya gerçekten.
Buranın halkı da zengin yani.
Yani en çok imrendiğim şey bu ya. Bir tane kötü bir araba olmaz. Ben hiç Doblo görmedim burada.
<laughs> Doblo yok aynen. Şu var ya, şu manzara.
Ya işte burası mükemmel. En güzel tarafı bu. Şu doğası. Karlar iyice şey oldu, düştü.
Şöyle bir zoom girelim oraya. Mükemmel bir şey ya. Oraya aslında çıkmak lazım. Kamp ayağına var ya.
Çok çıkıyorlar, çok çıkıyorlar.
Kamp ayağı. Sen denedin mi hiç?
Ben denemedim de biz daha önce bunun arka tarafında 1000 metrelik bir yere çıktık.
Karşıya mı geçeceğiz?
Orası kolaydı. Burada kaya tırmanışı için geliyorlar baba. Daha çok kaya tırmanışçıları geliyor. Amaç burada dağa tırmanmak değil zaten.
Muazzam bir şey ya.
Çünkü kolay bir dağ. Kaya tırmanışına geliyorlar. Geçen biri düşmüş, bacağını kırmış, helikopterle geldiler, aldılar.
Çok güzel ya. Buradan ha.
Manyak çok.
Bu da otobüs terminalini böyle bir havadan görünüşü. Ufak bir terminal.
Terminalin şey havasını seviyorum.
Klasik.
Yani insanlar gelip piknik yapıyor içeride.
Piknik ha.
Doğum günü kutluyorlar. Ondan sonra eğlence düzenliyorlar. Değişik bir yer.
Sosyal bir terminal yani.
Müzik falan çalıyor bazen şeyde, terminalde. Terminalin kendisi çaldırıyor. Bizim terminalleri düşününce hastanelerde falan öyle bir şey yok.
Las Despensa diye bir market.
Hı hı. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada biz Dia'ya gidiyoruz. Dia güzel.
Diye. Diğer genelinde, İspanya genelinde zaten mevcut.
Bir de Supermercados var. O da böyle bizim Carrefour'umuz gibi.
Yani
Yani Carrefour da var burada.
ya aynen.
Ve Migros gibi böyle zengin kitleye hitap ediyor. Güzel şey ne biliyor musun? Herkesin ev hayvanı. Sokakta bir tane sokak hayvanı bulamazsın.
Ya kedi bile yok sokakta.
Kedi yok.
Kedi hiç yok. Benim Madrid'de de yok. Benim kaldığım yerde de bir tane kedi gördüm ben.
Kedi hiç yok, hiç yok.
Toro dediğimiz yerde burası.
Çık istersen şuraya çık, buraya çık.
Çok gözükmez bir şey ya. O kadar da etkisi olmuyor ya.
Ya branda sermişler ya.
Aynen.
Leş bir şey ya.
Normalde branda olmayınca yine bir tık daha gözüküyor da.
Tabii çok iyi gözüküyor. İçeri hepsi alıyorsun.
Boğa güreşlerinin yapıldığı yer. Çok eski bir de burası bak, ben sana diyeyim mi?
Tabii abi.
Şu mesela atların yeri yer falan.
Bu şehir kuruluş yılını söyleyeyim mi sana? 1069 abi.
1069 yılı bu stadyum Toro
Aynen. Ya stadın kuruluş yılları şeyini bilmiyorum da.
şeyler bak belli taş yani, kenar duvarları falan.
Hı hı.
İçini biraz yenilemişler de.
Tabii tabii.
Taş şöyle buradan bir tık daha iyi. Bak özellikle bu arka kısımları ilk defa gördüm ben böyle bir süsleme.
Hı hı. Şov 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 yapacaklar ya.
Yani şöyle detay gireyim. Şunlar falan. Yelelerini sanki böyle kızların saçlarını şey yaparsın ya, örersin ya.
Onun gibi aynen.
O şekilde bir şey yapmışlar. Aman bir de gelir midir çifte mifte atar.
<laughs>
Evet, arkamda duran yer o Toros'un girişiydi. Burası da buranın devlet hastanesi oluyor.
Devlet hastanesi.
SSK Bağkur.
Şehir hastanemiz yok.
Evet.
Geldiğim hafta biraz başım ağrıyordu.
Yani
Zannediyorum ki Türkiye'deki gibi doktora gideceğim, bana iki tane ilaç yazacak.
İçeri girdik falan. Başın ağrıyorsa git bir tane <laughs> zencefil iç geçer dedi. Türkiye'deki gibi direkt şey yapıştırmıyor ağrı kesicisi.
Şu bayrak nerenin bayrağı ya?
Abi o şey yok, Castilla Leon eyaletinin bayrağı.
Özel Özel ama bura Madrid eyaletine bağlı değil mi?
Hayır, burası Castilya'ya bağlı.
Zaragoza da mesela böyle sessiz sakin ama Zaragoza yapılaşmış yani şehir, Büyük şehir olmuş orası.
Büyük şehir. Baba burası şey town dediğimiz var ya, kasaba.
Aynen, burası dediğin gibi apartmanları vesaire var ama o kadar yaygın değil yani. Bir de güzel bir havası var.
Çok güzel bir havası var.
Sessiz, sakin. Gayet güzel.